Gözyaşının akmadığı, Kürdün de Türk'ün de Laz'ın da Ermeni'nin de kendi kimliğiyle kendini bu devlete ait hissettiği işte o ortak ve demokratik cumhuriyete çok yaklaştık. Elbette bugüne kadar çok acılar yaşandı. Çok bedeller ödendi. Bugün de görüyoruz işte seksen yaşında anneler cezaevinde. Görüyoruz hasta tutsaklar var aslında haksız, hukuksuz bir şekilde ceza, cezaevine atılmışlar. İnfazları bitmesine rağmen tahliye edilmiyorlar. İşte siyasetçilerimiz görüyorsunuz yani işte belediye eş başkanınız, aynı zamanda sizin de belediye eş başkanınız Bekir Kaya halen cezaevinde. İşte önceki dönem eş genel başkanlarımız sevgili Figen Yüksekdağ, sevgili Selahattin Demirtaş ve onlarca onlarca siyasetçi şu anda haksız, hukuksuz bir şekilde cezaevinde. İşte tam da bu süreçte bu kadar tarihi bir barışın eşiğine gelmişken, herkesin kucaklaşmaya ihtiyaç duyduğu bir süreçte Kürt Halk Önderi Sayın Abdullah Öcalan'ın başlattığı ve aynı zamanda Sayın Bahçeli ve Sayın Cumhurbaşkanı'nın birlikte yürüttüğü bu sürece herkesin dört elle sarılması gerekiyor. İşte bu sürecin ruhuna uygun olarak artık siyasetçilerin, sivil toplum temsilcilerinin halkın iradesiyle seçilmiş insanların yeri zindanlar değil. Siyasi hesaplaşmanın yeri sandıklardır. Demokrasinin eşiğidir, beşiğidir sandıklar. Ama yargıyı kullanarak bu sürecin ruhuna aykırı bir şekilde, belki de bu süreci akamete uğratacak bir pratikle, antidemokratik yollarla siz siyasetçileri cezaevine atarsanız bu ülkeye en büyük kötülüğü yapmış olursunuz. Dolayısıyla biz hükümetten hem bu sürece daha yüksek bir seviyede sahip çıkmasını, herkesin sahip çıkmasını, hem de haksız ve hukuksuz bir şekilde cezaevinde tutulan tüm siyasetçileri, işte İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu dahil diğer bütün tutsakların da bir an önce serbest bırakılması ve herkesin ihtiyaç duyduğu, belki bu coğrafya Yani yeterince kana, gözyaşına, antidemokratik uygulamalara doydu. Artık kucaklaşma zamanıdır. Evet. Tabii ki bizim için en önemlisi gençlerin yaşamını yitirmemesidir. Onların yerine hiçbir şeye koyamayız. Fakat bu savaşın, bu çatışmanın ağır bir ekonomik bedeli de oluyor. İşte sizler yaşıyorsunuz. Sizler içi, içinizde emekçiler var, iş insanları var. Aslında buradaki iş insanlarının hepsi aynı zamanda bir emekçidir de. Çünkü çekirdekten yetişmiştir.